Evet arkadaşlar, bu bölümdeki son konuşmacı Çağdaş Demokrat Muhasebeciler Grubu Sayın Şerafettin Kaplan, buyurun.
Sayın Divan, değerli konuklar ve sevgili meslektaşlarım, sizleri Çağdaş Demokrat Muhasebeler, Muhasebeciler Grubu adına selamlıyorum. Öncelikle tüm anne olan meslektaşlarımız ve tüm annelerin Anneler Günü'nü ben de kutluyorum. Değerli meslektaşlarımız, içinde yaşamış olduğumuz süreçte gerçekten zor bir dönemden geçmekteyiz. Bilindiği gibi uzun bir süredir ne yazık ki meslek örgüt, örgütlerimiz siyasi iktidar tarafından kuşatma altına alınarak etkisiz, edil, edilgen olmayan kurum haline dönüştürülmeye çalışılmaktadır. Bunun ilk adımını meslek yasamızda bir takım değişiklik yaparak çok demokratik bir seçim sistemiymiş gibi nispi temsil sistemini sistemini getirmek ve seçimlerin üç yılda bir yapılmasını sağlamakla adım atıldı. Maalesef üye başına düşen delege, delege sayısını da yetmiş beşe çıkartmıştır. Evet, bu yasa değişikliğiyle seçime girdiğimiz ilk üç yılımızı doldurduk. Yapılan değişiklikler ne yazık ki öne sürüldüğü gibi meslek odalarımızda sözde demokratik temsili getirmedi. Ama götürdükleri daha çok oldu. Bir kere meslek mensuplarının örgütlerine sahip çıkma, ilgi duyma ve çalışma hevesleri ne yazık ki azaldı.
Arkadaşlar lütfen, lütfen arkadaşlar. Buyurun Sayın Hocam.
Örgütlerimiz, dinam, dinam, örgütlerimizin dinamik yapıları kayboldu. Bizler geçmişteki hemen hemen her seçimli genel kurullarda istisnasız bütün gruplar meslek yasamızın çıktığından bu yana mesleğimizin Maliye Bakanlığı'nın vesayetinden kurtulmasını dile getirmiş ve bu konuda mücadele vermiş, vermişiz. Sanki bu söylenen, söylenenler genel kurul, genel kurullarda dile getirenler olmamış gibi bugün ne yazık ki özellikle ben de meslekle birlikteki arkadaşları eleştiriyorum. Grup, Meslekle Birlik Grubu iktidara yakınlığını da kullanarak Maliye Bakanlığı'nın vesayetini daha da güçlendirmek için elinden gelen her şeyi yapmaktadır. Değerli meslektaşlarımız, biz Çağdaş Demokratlar, Demokratlar olarak bu arkadaşlara bu genel kurulda çağrı yapıyoruz. Gelin, odamızın ve birliğimizin etkinliğini kırmayın.
Kurumsal yapı, yapısına zarar vermeyin. Maliye Bakanlığı'nın yapmış olduğu yasal değişiklikleri kendiniz yaptırmış gibi üstlenmeyin. Bu S M S, S M S yağmuru sevdasınızdan vazgeçin. Demokratik temsil sağladığını savunduğumuz seçim sistemi sonucu sizlerin de yönetim kurullarında ve diğer kurullarda temsil, temsilcileriniz bulunmakta. Tavsiyemiz onların aracılığıyla mesleğimize katkı sağlayacak önerilerinizi getirip hep birlikte güçlü bir şekilde mücadele verelim. Böylece odalarımızın kurumsal yapısını zedelemeyelim. Eğer sizler kendinizi Maliye Bakanlığı'nın bir bürokratı veya kurumu gibi hissediyor, hissediyorsanız sizden bir ricamız olacak. B A ve B S formlarında dolayı kesilen yüksek tutarlı cezalar da bir S M S, S M S ile kaldırdığınızı meslektaşlarımıza duyurunuz. Meslekte birlikteki arkadaşlar ne yazık ki bu konuda yalnız değil. Önceki genel kurullarda grup olarak yönetime aday olan bazı meslektaşlar, bazı Y M M odaları, grup üyesi bazı arkadaşlar üst birliğimiz TURBAP'ın almış olduğu kararları hiçe sayarak bir an önce bağımsız denetçilik belgesine sahip olmak aşkıyla Kamu Gözetim Kurulu'nun yayınlamış olduğu tebliğ ve yönetmelikler doğrultusunda ortalıkta yeterli denenecek, denetlenecek şirket yokken yangından mal kaçırır hesabı denetlenecek şirket başına ülkede yüzlerce denetçi düşeceğini bile bile alacakları belgeleri duvara asmak ve ünvanlarını zenginleştirmek uğruna yüksek tutarlarda paralar vererek zamanlarını harcayarak ne yazık ki odalarını ve üst birliklerini hiçe saymaktadır. Değerli meslektaşlar, bizim derdimiz üst birliğimizin kararlarını hiçe sayarak adeta bir rant gibi dağıtılan parsalar, parsalardan yararlanmak değil. Çağdaş demokratların derdi odaların ve üst birliğin kurumsal yapısını koruyarak mesleğimizin gelişimi, saygınlığını, bağımsızlığını ve onurunu korumak için birlikte mücadele etmektir. Nitekim bu konuda geçmişte hiçbir çıkar gözetmeden demokratik mücadelemizi her ortamda verdik ve vermeye çalışıyoruz. Diğer gruplardaki arkadaşların da birçoğu bizimle aynı gruptaydı. O arkadaşlarımız da bu mücadeleyi verdiler. Ülkemizin hiçbir odasında bir nolu mecburi meslek yasasının hayata geçirilmesi için çalışma yapılmazken bizler banka şubeleri önlerinde, vergi dairelerinde bütün riskleri göze alarak bulunduk ve müşterileri adına para yatıran meslek mensupları hakkında tutanaklar tuttuk. Haksız rekabeti önlemek için korsan bürolar tespit ederek tutanaklar düzenleyip ilgililer hakkında, ilgililer hakkında yasal, yasal işlemler başlattık. Yine belge kullanan kişileri tespit ederek belgeleri kullandıran meslek mensupları hakkında gerekli işlemleri yaptık. Hiçbir odada yapılmayan stajyer denetimlerini geçmişte yaptığımız gibi bugün de yapmaktayız ve devam ettirmekteyiz.
Mayıs ayının başında birçoğumuzun bilgisi vardır. Diğer meslek gruptaki arkadaşlar da, meslektaşlarımız da belirtti. Kundu, böl- Kundu bölgesinde Türkiye sekizinci Muhasebe Forumu düzenlendi. Bu forumda Maliye Bakanlığı yetkilisi bizler için büro standartlarını getireceklerini, bu konuda çalışmalarının bulunduğunu, bir meslek mensubunun tutacağı defterler konusunda kısıtla, kısıtlamalar getireceğini bahsederek yakın bir zamanda uygulamaya geçireceğini bildirdi. Haksız rekabeti önleyecek ve yeni büro açacak olan meslek mensuplarına çok yararı olacak olan bu standartları on on beş yıl önce Antalya Odası'nda çağdaş muhasebeciler olarak ve diğer arkadaşlarımızın katkılarıyla gündeme getirdik ve gerekli taslakları hazırlayıp TÜRMOB'a gönderdik. Ne yazık ki Maliye Bakanlığı yayınlama, yayınlayamadığından dolayı yaşama geçmedi. O yıllarda bu olayları gerçekleşseydi bugün haksız rekabeti konusunda önemli yol alınmış olurdu. Kim bilir belki de o yıllarda cep telefonu ülkemizde olsaydı bizler de bir S M S ile halledip birilerinin şimdi yaptığı gibi sizlere mesaj gönderebilirdik. Değerli meslektaşlar, her yaptığımız genel kurullarda sıralanan sorunlarımızı hemen hemen aynıdır. Ve aynı olmaya da devam edecektir. Ne zaman ki siyasi güç olan yasamanın ve yürütmenin üzerinde baskı unsuru olmaya hak kazanırsak ancak o zaman sorunlarımızın büyük bir kısmı çözülmüş olur. Baskı unsuru olmadığımız sürece sorunları çözmemiz gerçekten çok zor olacak. Baskı unsuru olmanın yolu da bilindiği gibi birlikten ve güçlü olmaktan geçer. Onun için odalarımızın, birliğimizin kurumsal kimliğine zarar vermeden tabandan baskı yaparak yönetim kurullarını harekete geçirmek, geçirmeye zorlamalıyız. Asla hiçbir zaman bütünlüğümüzü bozmamalıyız. Bağımsız olan mesleğimizi siyasi güçlerin vesayeti altına sokmamalıyız. Mesleğimizdeki tüm olumsuzluklara rağmen geçtiğimiz çeyrek asırda, asırlık sürede hiç mi iyi şeyler olmadı? Şüphesiz ki birçok iyi şeyler olmuştur. Örneğin hemen hemen her odanın, mes- odanın mesleğimize yakışır binaları, toplantı salonları, teknik donanımları, iletişim ağları yapılmıştır. TESMER gibi eğitimde uzmanlaşmış meslek, meslek mensupları için elzem olan Luka Muhasebe Programı gibi varlıkları yadsınamayacak değerlere de kavuştuk. Ülkemizde yüz yüz yirmi yıllık geçmişe sahip meslek kuruluşları bizim yirmi beş yılda kazandığımız bina ve mekanlara yeni yeni sahip olmaktadır. Elbette elde, elde edilenlerle biz yetinmeyeceğiz. Daha da fazlasını kavuşmak için mücadelemiz sürecektir. Yapılan bu genel kurulların amacı da mücadele sonucu elde edilecek yeni mevziler için oluşacak kurulları ve oluşumları seçmektir.
Değerli meslektaşlar, sorunlarımızı tek tek saymaya gerek duymuyorum. Bugün herhangi bir meslek mensubu, mensubuna sorun hemen hemen aynı sorunları teker teker sayacaktır. Yalnız son dönemlerde bazı meslektaşlarımız yargı ile ilgili önemli sorunlar yaşamaktadır. Birçoğumuzun bildiği, bildiğini sanıyorum. Nisan ayı içerisinde Manavgat ilçesinde ve ilimizde dört beş meslek mensubu Konya bağlantılı mali bir operasyondan dolayı gözaltına alındılar. Bu konuda gerçekten bizlerin ve üst birliğimizin yapacağı çok önemli, acil alınması gerekli önlem, önlemler olduğunu düşünüyorum. Suç işlediği varsayılan bir şirketin kim defterini tutmuşsa kolluk kuvvetleri hiçbir şey gözetmeden meslek mensuplarını gözaltına alarak mağdur duruma düşürmüş, düşürmüşlerdir. Meslektaşımızın şirketi kur, meslektaşımız şirketi kurmuş, iki ay kurulan şirkete hizmet vermiş, sonrasında hizmet akdini fesih etmiş ve gerekli bildirimde de ilgili vergi dairesine bildirmiş. Kısacası kendi üzerine düşen tüm sorumlulukları yasalara uyarak yerine getirmiş. Bunun karşılığında mağdur edilerek ofisi aranmış ve üstelik üç dört gün gözaltında, gözetim altına alıp tutulmuştur. Bu konularda gerçekten hepimize görev düşmektedir. Haksız yerden mağdur olan meslektaşlarımız olmaması için gerekli mücadelemizi zaman geçirmeden yasal zeminlerde vermeliyiz. Değerli arkadaşlar, genel kurullarımız şimdiye kadar Antalya'daki bütün olağan genel kurullarda veya olağanüstü genel kurullarda çok seviyeli genel kurullarımız geçti. Gerçekten bize yakışan da budur. Genel kurullarda insanlar grupları eleştirecektir. Ama bu ne olmalıdır? Küfür bazında veya karşı tarafı incitecek, karşı tarafı rencide edecek şeyler olmamalıdır. Bu konuda bütün arkadaşların dikkat etmesini ben rica ediyorum. Bu genel kurulda küçük de olsa bazı tatsızlıklar yaşandı. Bizler bu genel kuruldan ayrıldıktan sonra, birbirimizi eleştirdikten sonra çıkıp yine dostluğumuza devam edeceğiz. Lütfen bunları göz ardı etmeyelim. Özellikle yenilikçi gruptaki arkadaşlar adımızı Demokrat Grup olarak lanse etmeye çalışıyorlar. Ben bunu bir dil sürçmesi olarak kabul ediyorum. Bizim ismimiz Çağdaş ve Demokrat Grup'tur. Ve Çağdaş ve Demokrat Grup bütün oda, oda yönetiminde bulunduğu dönemlerde yapmış olduğu tüm hizmetlerden hiçbir zaman utanmamıştır ve sıkılmazlar arkadaşlar. Lütfen adımızın Çağdaş ve Demokrat Grup olduğunu unutmayın.
Geçen dönemde de ben geçenki dönemdeki genel kurulda yine bir konuşma yaptım. Konuşmamı hazırlarken sekiz on tane yöntem, çözüm yolları neler olmalı onları önermişim. Baktım iki, içinden iki üç tanesi gerçekleşmiş. Onun dışındaki çözüm yolları maalesef, çözüm önerileri maalesef yine duruyor. Sorunlarımız çözülmemiş. Bunu dediğimiz gibi bizler yeri geldiğinde seksen beş bin üyeye sahip diyoruz TÜRMOB. Ama seksen beş bin üyeye sahip olan bir TÜRMOB beş yüz, yani onların çalışanlarını düşünürsen, çocuklarını düşünürsen, eşlerini düşünürseniz aşağı yukarı beş yüz binlik bir oy potansiyeline sahip olan bir kitle var. Yani bu kitle kesinlikle bizce baskı unsuru olmadığı sürece siyasi iradeye veya parlamentoda baskı unsuru olmadığı sürece bizlerin sorunları çözülmez arkadaşlar. Bak bunları tekrar burada yine sayıyorum. Bir, geçici vergi beyan, beyanı dört dönemden üç döneme indirilerek son dönemi geçici vergi beyanı ortadan kaldırılmalı. Doğru, herkes sayıyor, herkes aynı şeyi söylüyor. B S ve B A formlarının yıllığa dönüştürülmeli. Yine söylemişiz. Meslek yasamız çıktığı andan beri mesleğimizin denetim mesleği, mesleğini ileri süren ve bu konuda gerekli eğitim alan tüm meslektaşlarımıza denetçi belgesi alma hakkı kamu gözetimi tarafından tanınmalı. Sadece eklediğim bu on tane öneriye eklediğim bu var. O da biliyorsunuz bağımsız denetçi yasası çıktı. Dört, kurumsallaşarak donanımlı ve nitelikli elemanların çalıştığı ofisler oluşturulmalı. Beş, Y M M'lerin ofislerinden gelen karşılıklı inceleme tutanaklarının mutlaka bir bedel karşılığı yapılmalı. Altı, odalarımızın ve üst birliğimizin dinamik yapıya kavuşturularak kamuoyunda baskı unsuru yapabilecek konuma gelmeli. Oda ve birliğimizde bizlere doğru önderlik yapabilecek arkadaşlarımız yer almalı. Ve o arkadaşlarımız desteklenmeli. Doğru önderlik yapmayan ve üretmeyen arkadaşlarımız tekrar aday olmamalı ve seçilmemeli. Meslektaşlarımız önümüzdeki dönem yapılacak olan milletvekili seçimlerine şimdiden hazırlanmalı. Mecliste sayımız ne kadar çok olursa çıkacak olan yasalarda da o kadar etkimiz olur. Yeni büro açacak olan meslek mensupları tek başına değil ve iki üç arkadaş bir araya gelerek büro açmalı. Bürolar, büroları olan arkadaşlar bürolarını birleştirmeli. Artık kolektif çalışmanın yollarını bulmalı ve paylaşım kültürünü edinilmeli. Sekiz, birlikte olmanın, beraber olmanın, kurumsallaşmanın zamanı çoktan geldi ve geçiyor. Eğer bir arada birlikte olmazsak ne yazık ki süreç içerisinde tek tek yok olacağız. Dokuz, odalarımız ve üst birliğimiz yaşamakta olduğumuz sorunların çözümü için meslektaşlarla sadece genel kurullarda değil, başka zamanlarda bir araya gelmeli, çözüm üretmeli.
<clears throat> Özellikle meslek içi eğitime önem verilmeli. Mesleki ahlak ve etik değerler için toplantılar ve seminerler düzenlenmeli. Yapılan seminerler hep mevzuata ve uygulamalara dönük ol-, olmamalı, olmalı. Toplumsal, sosyal ve felsefi konulara yönelik olmalı. Haksız rekabet konusunda gerekli titizliği tüm arkadaşlarımız göstermeli, odalarımız bu konuda gerekli kuralları, kurulları harekete geçirmeli. Evet arkadaşlar, Çağdaş Demokrat Muhasebeciler Gruplar grubu olarak yarın sizlerden oylarımızı sunuyoruz ve yine adayız. Geçmişte olduğu gibi gelecekte de sizlere hizmet etmeye devam edeceğiz. Teşekkür ederim.